Her sabah çarşı camisinin arkasındaki harap zaptiye ahırlarının önünden bir serçe sürüsü gibi cıvıldaşarak geçerdik. Okul biraz daha ileride alçak duvarlı, oldukça geniş bir avlunun ortasındaydı. Bir kattı. Etrafında yükselen büyük kestane ağaçlarının birbirine karışmış koyu gölgeleri bütün çatısını kaplardı. Biz daha avlunun kapısından girmeden Hoca Efendi'nin bulunup bulunmadığını, gelip gelmediğini şöyle bir bakar bakmaz anlardık. Abdurrahman Çelebi gelmiş mi be? Gelmiş, gelmiş. Abdurrahman Çelebi yaşlı Hoca Efendi'nin eşeğiydi. Siyah, huysuz, inatçı bir hayvan. Her sabah bizim gibi erkenden okula gelir, akşama kadar kalır. Evlerimizden nöbetle getirdiğimiz kucak kucak otları, yazsa ağaçların, kışsa sol yandaki abdest alma sundurmasının altında yavaş yavaş yerdi. Ona su vermek, onu tımar etmek okulda bir ayrıcalıktı. Hoca Efendi'ye kim yaranırsa bu ödülü o kazanırdı. Okulun kapısına dair bir taş merdivenle çıkılırdı. İçeri girilince ta karşıya Hoca Efendi'nin rahlesi gelirdi. Rahlenin önünde top yavrusu korkunç ve tuhaf bir tüfek gibi siyah kayışlı ağır falaka asılı dururdu. Hepimiz 40 çocuktuk. Kızları birkaç ay önce bizden ayırarak başka yere almışlardı. Sınıf ayrılığı filan yoktu. Elif B'yi, Amme'yi, her şeyi bir ağızdan okuyor, sayıları bir ağızdan sayıyor, bir ağızdan ilahi söylüyorduk. Bütün derslerimiz tek düze ve genel bir bestenin anlamlarını hiçbir zaman anlamadığımız sözleriydi. Hoca Efendi aksakallı, uzun boylu, bağırtkan bir ihtiyardı. Yaz kış her zaman cübbesiz, abdest almaya hazırlanmış gibi kolları, paçaları çıplak ve sıvalı yerinde otururdu. Öğleden sonra çarşı camisine gidip hiç gelmeyen kalfa dahi gençti. Müezzinlik de yapıyordu. Bize şeker, keçi boynuzu, hünnap, iğde ve diğer başka şeyler alırdı. Gönen'den geldiğimiz günden beri bu okula gidiyordum ama dersten mersten hiç haberim yoktu. Bir ağızdan okumaya başladık mı ne olursa olsun ben de karışır bağırmaya başlardım. En birinci zevkim falaka tutmak. Bir gün hakim efendi ile setre pantolonlu, gülmez yüzlü biri geldi. Kaymakam bey, kaymakam bey dediler. Sakalsız, esmer, uzun boylu, ters huylu bir adam. Kapıdan girer girmez hoca efendinin işareti üzerine hepimiz ayağa kalktık. O birisini çağırıyormuş gibi elini ve başını sallayarak bizi oturttu. Hepimizi ayrı ayrı gözden geçirdi. Birkaçımızı okutmak istedi. Oysa biz tek ağızla ve ahenksiz okuyamazdık. Yüzünü buruşturdu. Yere bakarak başını salladı. Sonra gözlerini hoca efendinin başında asılı duran falakaya dikti, baktı, baktı. Ömründe ilk kez falaka görüyormuş gibi dikkatle baktı. Döndü, selam vermeden çıkarken, "Biraz dışarı gelir misiniz hoca efendi?" dedi.
Hoca efendi titreyerek divan duruyor gibi kollarını önüne kavuşturarak yürüdü. Hakim efendi ile kaymakamın arkasından bahçeye çıktı. Dışarıda ne konuştuklarını bilmiyorduk ama falaka ertesi gün yerinde yoktu. Falaka yasak olmuş diyorlardı. Söylendiğine göre kaymakam bey yasak etmiş. Dayak korkusu kalkınca biz 40 çocuk öyle azdık, öyle kudurduk ki ne yaptığımızı bilmiyor. Artık hocayı hiç dinlemiyor, yüzüne leblebi atıyor, minderine iğne koyuyor, papuçlarını saklayıp onu saatlerce arattırıyor, yalvarttırıyorduk. Dayaksız bizi okutamayacağını anlayan hoca efendi sonunda bir gün falakayı yine çıkardı. Ama başucuna asmadı. Oturduğu minderin arkasına sakladı. Yalnız şimdi kim kabahat yaparsa eskisinden fena dövüyordu. İyice hatırlıyorum, 40 çocuktan hepimiz sözleşmiş, anlaşmış haldeydik. Aramızdan söz götürüp getiren çıkmıyor, Hoca efendiye karşı tek bir vücut gibi hareket ediyorduk. Bir gün bahçede söz birliği ettik. İçeride hepimiz birden esnemeye başladık. Hoca efendi de esnemeye başladı ve zavallı yaşlı adam uyuyuverdi. O zaman kalktık, rahlenin üstündeki enfiye kutusunu aldık, hepimiz burnumuza çektik. Bütün okulun içinde bir hapşurmalar gitti. Hoca efendi gürültüden uyanınca işi anladı. Enfiyesini kimin çaldığını sordu. Bir ağızdan ve ahenkle bilmiyoruz, bilmiyoruz dedik. Hepinizi falakaya çekeceğim. Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Kimse söylemeyecek mi? Bilmiyoruz ki. Bilmiyorsunuz, pekala. Necip git camiden kalfayı çağır çabuk. 5 dakika sonra kalfa geldi. Korkunç bir sahne başladı. Sopayı biri bırakıp biri alıyordu. Nöbetleşe falaka tutuyorduk. Hepimizi sırada ayağına çektiler. O günden sonra Hoca Efendi esneme ile hapşırmayı en büyük kabahat sayıyordu. Hele hapşırmak. Elinde olmayarak kendiliğinden hapşıranı benimle eğleniyor musun diye yere yıkıyor, bayıltıncaya kadar dövüyordu. Aksi gibi benim hiç durmadan esneyeceğim geliyor, hapşırmak istiyordum. Birkaç kez bunun için dayak yedim. Hoca Efendi dayağı bitirince bütün gücüyle rahlesine vuruyor, kim hapşırırsa şart olsun ki öldürünceye kadar döveceğim diye haykırıyordu. Şart olsun kim hapşırırsa. Şart olsun bu nasıl bir yemindi? Evde anneme sordum, başını salladı, gözlerini açtı. Çok büyük yemin dedi. Yalan yere bu yemini eden çarpılır mı? Hayır. Ya ne olur? Daha kötü. Nasıl? Karısı boş düşer. İyice anlamadım ama bu yeminin korkunçluğuna okulda çocuklara etraflıca söyledim. Artık hep evli adamlar gibi yalan doğru bizde şart olsun yeminine başladık. Vallahi billahi unutuldu. Hoca efendi de her sabah kürsüsüne çökerken hiç unutmuyor, kim hapşırırsa şart olsun öldürürüm diye yeniliyordu.
Bir gün öğle paydosundan sonra içeri girdik. Her vakit gibi bir uğultu. Baktım Hoca Efendi dalmış uyuyor. Hemen ayağa kalktım. Çocuklara şehadet parmağımı dudaklarıma götürerek susun işareti verdim. Ses seda kesildi. Hepsi ne yapacağıma bakıyordu. Gözüme kürsünün üzerinde kapağı açık duran bir tabaka kadar büyük enfiye kutusu ilişmişti. Ayaklarımın ucuna basarak yaklaştım. Kutuyu aldım, içindeki enfiyeleri kitabımın arasına boşalttım. Kutuyu yine açık olarak yerine bıraktım. Çocuklar çekmek için çevreme toplandılar. Hayır biz çekmeyeceğiz dedim. Sonra hapşırırız, uyanır. Ya sen ne yapacaksın? Görürsünüz. Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Söylemem diyorum, çok güleceğiz. Öyle bir şeytanlık kurmuştum ki daha yapmadan gülüyor, katılıyordum. Çocuklar da bana bakarak gülüp duruyorlardı. Gülüşme gürültüsüne Hoca Efendi uyandı. Hemen kutuya baktı, içinde enfiye yok. Öfkelendi. Kim aldıysa söylesin, şart olsun gebertirim. Hep bir ağızdan ve ahenkle şart olsun haberimiz yok dedik. Kim aldı söyleyin. Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Pekala ben size gösteririm. Şimdi hapşırınca alan meydana çıkar. Şart olsun onu falakaya yakacağım. Gebertinceye kadar döveceğim. Elimizde olmayarak hapşıracağız diye hepimizin ödü kopuyordu. Şart olsun. Ah bugün biriniz hapşırırsa şart olsun geberteceğim. Ah şart olsun biriniz hapşırsa. Hoca efendinin öfkesi bir türlü geçmiyordu. Ben sıranın altında kitabımdan kopardığım iki yaprağı boru gibi büküyor, içine enfiyeleri dolduruyordum. Akşam yaklaştı, Hoca efendi kollarını kapıda, çoraplarını mestini giydi, cübbesini omuzuna aldı. Hep bir ağızdan, çarpım tablosunun söyleşinden sonra ilahiye başladık. Ben sonuna doğru yanındaki çocuğa dürtecek kalktım. O da kalktı, ellerimizi kaldırdık. Hoca efendi bağırdı. Ne var? Abdurrahman Çelebi'yi hazırlayalım mı? Haydi pekala, çabuk. Kapıdan çıktık. Her akşam Hoca Efendi'nin izin verdiği iki çocuk önden çıkar, eşeğin yularını semerini vururdu. Taş merdiveni koşarak indik. Abdurrahman Çelebi yiyemediği otların üzerine uzanmış yatıyordu. Tekmeleyerek kaldırdık. Yularını semerini vurduk. Artık ilahi sesleri kesilmişti. Ben içi enfiye dolu kağıt boruları çıkardım. Yavaşça eğildim. Abdurrahman Çelebi daha bir şey anlamıyordu. Bu borulardan biri bütün gücümle burnuna üfledim. Genzine bir tabanca sıkılmış gibi şaha kalktı. İkinci boruyu üfleyemedim. Yularından tuttum, sıçrata sıçrata taş merdivenin önüne doğru götürdüm. Öteki çocuk yanımda geliyor, gülmemek için eliyle ağzını tutuyordu. Hoca efendi cübbesini giymiş, ağır başlılıkla yavaş yavaş merdivenden iniyordu. Çocukların da hepsi turna dizisi gibi arkasından iniyorlardı. Eşek şaha kalkıyordu. Ne olmuş bu hayvana? Bilmem efendim, uyuyordu. Gemi yanlış vurmuşsunuz. Hayır, getirin bakayım.
Bütün çocuklar da bakıyorlardı. Eşeği taş basamağa yaklaştırdım. Tam bu sırada Abdurrahman Çelebi nezleye uğramış bir insan gibi pış pış diye başını sarstı. Bütün çocuklar gülmeye başladı. Hoca efendi şaşırdı. Enfiyenin etkisini duymaya başlayan Abdurrahman Çelebi habire hapşuruyordu. Ben sanki hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi, sizinle eğleniyor efendim dedim. Daha da küstahlaştım. Bunu da falakaya yıkmalısınız. O hayvan, o kahkahalarla katılan çocuklar falaka falaka diye bağırışıyorlardı. Ben onlardan aldığım yüreklenmeyle dedim ki, Hoca efendi, bugün okulda kim hapşırırsa şart olsun falaka yıkacağım dediniz. Eğer Abdurrahman Çelebi'yi bağışlarsanız karınız boş oluyor. Çocuklar ders gibi bir ağızdan ve bir ahenkle karınız boş düşer, karınız boş düşer diye haykırışıyorlardı. Hoca efendi bir an şaşırdı. Bineceği zamanlar oh benim Abdurrahman Çelebi, oh benim Abdurrahman Çelebi diye sevgiyle okşadığı eşeğine dehşetle baktı. Kapının yanından bir çocuk içeri koşmuş, falaka ile değneği çıkarmıştı. Abdurrahman Çelebi düzensiz aralıklarla hapşuruyor, burnunu yere sürmek, yere sürmek istiyordu. Falaka ile değnek elden ele Hoca Efendi'nin önüne kadar geldi. Çocuklar gülmekten katılıyorlar, karınız boş düşer, karınız boş düşer diye ahenkle yineliyorlardı. Çocuklara mı, eşeğe mi, neye kızdığını bilmeyen Hoca Efendi elinde olmaksızın yıkın emrini verdi. Belki 20 çocuk Abdurrahman Çelebi'nin başına üşüştük. Uzun bir uğraşmadan sonra yere yatırdık. Arka ayaklarını falakaya taktık. Hoca Efendi sopayı eline aldı. Nallar gibi tak tak vurmaya başladı. Eşek debeleniyor, çocuklar bağırıyor, gülüyor, naralar atıyorlardı. Korkunç bir gürültü. Ansızın arkadan bir çocuk, "Kaymakam Bey" diye bağırdı. Hepimiz sustuk, yüzümüzü avlu kapısına çevirdik. Siyah setre pantolonlu, kırmızı fesli, ekşi suratlı bir adam. Sağında solunda birer zaptiye dimdik duruyordu. "Ne oluyor hoca?" diye seslendi. Hoca efendi fena halde şaşaladı, önüne baktı. Değnek elinden düştü, falakayı tutanlar bıraktılar. Kurtulan ürkmüş eşek çifte ata ata kestane ağaçlarının altına kaçıyor, hem de avazı çıktığı kadar anırıyordu. Kaymakam avluya girdi, yavaş yavaş yürüdü. Okulun önüne yaklaştı. Kaşları çatılmıştı. Öfkeyle yeniden sordu. "Ne yapıyordunuz?" Şey efendim." Hoca efendi kekeliyordu. "Ne?" "Bir şart etmiştim." "Ne demek?" "Hapşıran için." "Ne hapşıranı?" "Eşek hapşırdı." "Eşek mi hapşırdı?" Çocuklar hem hapşırıyor hem gülüşüyorlardı. Kaymakam ağırbaşlığına dokunan bu arsızlığa öfkelendi. Isıracak gibi dişlerini göstererek "Defolun bakayım oradan terbiyesizler" dedi. Biz korktuk ve hemen sustuk. Sonra şaşkın ve perişan yere bakan Hoca Efendi'ye döndü. "Benimle birlikte gelin" dedi.
Kaymakam önde, zaptiyelerle hoca efendi arkada çıkıp gittiler. Bundan sonra okulda ne falakayı gördük ne de hoca efendiyi. Şimdi ben kimi hapşırırken görsem pek küçükken yaptığım bu tuhaf yaramazlığı hatırlarım, gülümserim. Yüreğimde belirsiz bir acı sızlar. Benim yüzümden hocalıktan kovulan ve ola ki aç kalan bu aksakallı, yoksul yaşlı adamın zavallı hayali karşıma dikilir. Zaman geçtikçe hafifleyecek yerde daha da çok ağırlaşan bir vicdan azabı duyarım. Fakat, fakat bunun gibi her gülünç şeyin altında görünmez bir facia yok mudur?